Merhaba arkadaşlar, ben Miran. Bugün sizlerle gülmeli bir oyun oynayacağız. Yanımda bacım Mehrin. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Söyle bir, ne yapıyorsun?
El sallayıram.
El sallıyorsun. Hə. Gülməli oyun dedikdə əlimizdə bir şark var, iki adam var, bir de telefon var. Ne yapacağız sizce?
İndi
Tabii ki de bacım benim gözümü bağlayacak. Ha, gülməli oyun oynayacağız. Ben bacımı tutmalıyam.
Tutmalıyım.
Ha, şimdi bacım, söylemek istediğin bir şey var mı?
No.
Söyle.
İndi taş kağıt makas eləyirik. Kim utsa onun gözünü bağlayırıq.
Ha, gel. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Mən utdum. Mənim gözüm.
Kaybeden gözünü bağlayır. Kaybeden benim. Şimdi arkadaşlar benim gözüm bağlıyor. Hemen geliyoruz. Arkadaşlar gözüm bağladı. Şu an hiçbir şey görmüyorum.
<laughs>
Neredesiniz?
Başlayalım mı?
Ha, başlayalım.
Başladık. Evet arkadaşlar, şimdi saklanmaya gidiyorum. İnşallah beni yakalamaz.
Böyükdən danışa bilərsin. Buradan bir ses geliyor. Neredeyim? Yandı. Neredesin lan? Gel. Gel. Neredesin? Tutacağım seni. Gel, seni tutacağım. Hayır. Burada. Oo. Ay kafam. Kafam acıdı. Neredesin? Neredesin? Hop. Oh. Yok lan. Arkadaşlar lütfen yorumlarda yazın. Bacım nerede? Lütfen yorumlarda yazın. Ha. Ay. Ay.
Arkadaşlar.
Hiçbir şey göremiyorum. Arkadaşlar yardım edin. Bulayım şunu. Yardım. Yardım. Adam buraya gelen işte. Lan gelme. Gelme. Ay. Gelme. Ha,
Tuttu.
Arkadaşlar Mehri tuttu. Şimdi sıra Mehri'nde. Arkadaşlar bacımın gözünü bağladım, hiçbir şey görmüyor. Şimdi ne yapacağız? Arkadaşlar 3, 2, 1 başladık. Arkadaşlar çık. Arkadaşlar şuna bakın. Şimdi ne yapalım? Yorumlarda yazın ne yapalım? Şuna. Şimdi bacım o neydi diye fikirleşiyor. Elini kırağa vurdu. Arkadaşlar şuna bak.
Ay.
Anam
Tuttum.
Tuttu. Arkadaşlar çok eğlenceli.
Öldüm.
Biliyorum bu videoyu kısa çektik. Çünkü bizim işimiz var. Gelen video sabah 2 video gelecek. Korkmayın, bunun əvəzinə böyle az çektik diye. Güle güle. Kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Güle güle, öpüyoruz. Bir şey demek istiyorsun mu?
Yok.
De bir şey.
Terledim, terledim, piştim. O ne biraz Sıkıştım.
Ben de. Hiçbir şey. Sağ olun, kanalımıza abone olmayı unutmayın ve beğeni atın. En çok baxış gəlsə, 1000 baxış gəlsə 2 gündən sonra gündə 3 video çəkəcəyəm. 1000 beğeniye ulaşacaq. Güle güle.
Güle güle.